Savaş oldu. Uygun adım ileri marş. Cenaze tabancası. Savaş oldu. Uygun adım ileri marş. Yerinde say. Kıt olur. Taş bırak.
Merhum Vali Yardımcısı Erdoğan Beypınar'ın özgeçmişinin okunması, merhum Vali Yardımcısı Erdoğan Beypınar'ın kızının konuşmaları, Valimiz Sayın Yunus Sezer'in konuşmaları, dualarla cenazenin uğurlanması. Din görevlisi Faruk Aşçı tarafından Kur'an-ı Kerim tilavetini okumak üzere kendisini kürsüye davet ediyorum.
Dostumu, sırdaşımı kaybettim. Benim babam gençlik çağlarından beri devletine, milletine, şerefiyle, namusuyla hizmet etti. Hakkından fazlasında hiçbir zaman gözü olmadı. O yüzden babamla gurur duyuyorum. Onu çok seviyorum. Çok sevmeye devam edeceğim. Hepinizden babam için dua istiyorum. Burada olduğunuz için Allah razı olsun.